Sevgili arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde cümlenin ögeleri konusunu ele alacağız. Cümlenin ögeleri temel ögeler ve yardımcı ögeler olarak iki başlık altında ele alınacak. Gelin temel ögeler neydi onlarla başlayalım. Arkadaşlar temel ögelerden ilki yüklemdir. Bir cümlede yüklem bulunmadan başka hiçbir ögeyi bulmaya kalkmıyoruz. Öncelikle buna dikkat edelim. Önce yüklem. Cümlede oluş, iş ve hareket bildiren kelime veya kelime grubudur yüklem. Arkadaşlar yüklemler fiillerden, isimlerden, isim tamlamalarından, sıfat tamlamalarından, deyimlerden, birleşik fiillerden, adlaşmış sıfatlardan, fiilimsilerden, fiilimsi gruplarından, tekrar gruplarından yani ikilemeler diyebiliriz bunlara, pekiştirilmiş sözcüklerden, zamirlerden ve edat gruplarından oluşabilir. Buna çok dikkat edelim gençler. Yüklemi doğru belirledikten sonra her soruyu yükleme soracağımız için ögelerde yanlışa gitme oranımız tamamen düşecektir diyebiliriz. Ama yüklem yanlış belirlenirse o zaman iş farklı yerlere gidebilir. Evet, şöyle bir bakalım yüklem örneklerine. Bu filmi daha önce izlemiştim derken bakın izlemiştim yüklem, bir fiil yüklem olmuş. Evet, masanın üstündeki çerçeve kırıktı derken arkadaşlar kırıktı bir isim yüklem olmuş. Buraya gelmek benim fikrimdi. Bakın benim fikrimdi bir isim tamlaması yüklem olmuş. Konuşan adam gün görmüş bir ihtiyardı derken nasıl ihtiyar, gün görmüş ihtiyar bir sıfat tamlaması yüklem olmuş. Dolaptaki elbiselere göz attım. Bakın göz atmak bir deyim yüklem olmuş. Bu spor herkesin cesaret edemediği, güç gerektiren bir spordur. Bakın bir fiilimsi grubu. Herkesin cesaret edemediği, güç gerektiren spor ifadesi bir sıfat tamlamasını fiilimsi grubuyla kurarak yüklem olmuş. İşte bunlar doğru belirlediğimiz vakit diğer ögeler çok rahat bir şekilde gelecektir sevgili gençler. Evet, yüklemi belirledikten sonra dikkat edilmesi gereken yüklemle ilgili birkaç kavrama değinelim. Bir cümlede birden fazla yüklem bulabilir miyiz? Tabii ki bulabiliriz. Her canlı bakın doğar, yaşar, ölür. Dolayısıyla üç tane yüklemimiz var ve her canlı ifadesine bağlanmış durumda. Yüklem birden fazla ortak ögeye bağlanabilir mi peki? Evet, o da olabilir. İnsanlar konuşa konuşa anlaşır. Hayvanlar koklaşa koklaşa anlaşır dediğimizde yüklem arkadaşlar farklı ögelere, birden fazla ögeye bağlanmış oldu. Bir de yüklem cümlenin başında, ortasında veya sonunda bulunabilir. Bunu da unutmayın. Sonundaysa cümlemiz kurallı, değilse cümlemiz devrik cümle olur. Evet, özne nedir? Arkadaşlar özneyi bulmak için kim ve ne sorularını biz yükleme soruyoruz. Olan ne, olan kim şeklinde de isim cümlelerinde sorabiliriz. Dolayısıyla özne bir cümlede bildirilen işi yapan, yüklemin bildirdiği durumu üzerine alan kimse veya şeydir. Evet, yazar yeni kitabını yayımladı. Yayımladı yüklem. Yayımlayan kim? Yazar, özne.
Edebiyat dünyasının yakından takip ettiği ve ilgi uyandırıcı konularda romanlar kaleme alan bu yazar, Cumhuriyet döneminin parlayan yıldızlarından biri. Bakın, Cumhuriyet döneminin parlayan yıldızlarından biri derken bir tamlamayla yüklemi bulduk. Olan kim? Edebiyat dünyasının yakından takip ettiği ve ilgi uyandırıcı konularda romanlar kaleme alan bu yazar bir fiilimsi grubuyla bir sıfat tamlamasıyla da öznemizi belirlemiş olduk sevgili gençler. Özne çeşitlerine baktığımızda gerçek özne etken çatılı fiillerde bulunur arkadaşlar. Açık özne ve gizli özne olarak da değerlendirilir. Haberi alınca çok sevindi. Kim? O dedik ve gizli öznemizi belirtmiş olduk. Gizli özne unutmayın, açık özne ile beraber gerçek öznedir. Sözde özne ise edilgen çatılı fiillerde bulunur. Verdiğimiz ödevler yapılmış. Bakın çatımız edilgen. Yapılan ne? Verdiğimiz ödevler. İşi yapan yok. Yapılan işten etkilenen ve edilgen çatıda bulunan bu özneye sözde özne diyoruz. Örtülü özne ise yine edilgen çatılarda bulunur. Kim tarafından, kimlerce, kimce sorularının cevabı olur. Yollar ekipler tarafından tuzlandı. Bakın tuzlandı ifadesinde edilgenliği gördük. Evet, yollar burada sözde öznemizdir. Tuzlanan ne? Kim tarafından? Ekipler tarafından ise örtülü özne olarak karşımıza çıkar sevgili arkadaşlar. Tabii ki örtülü özne cümlede özne olarak değil zarf tümleci olarak kullanılıyordu. Arkadaşlar yardımcı ögelere baktığımızda ilk sırada nesnemiz var. Yani düz, tüm, düz tümleç. Arkadaşlar nesneyi bulmak için yükleme yönelteceğimiz iki tane farklı grup sorusu var. Bunlardan birincisi belirtili nesneyi, diğeri belirtisiz nesneyi verir. Belirtili nesneyi bulmak için neyi, kimi daha çok, yer adlarında nereyi. Belirtisiz nesneyi bulmak için ise özneyi bulduktan sonra yükleme yönelttiğimiz ne sorusunu görürüz. Evet, İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Dinliyorum yüklem. Nereyi dinliyorum? İstanbul'u. Bakın arkadaşlar belirtili nesnemiz. Peki belirtisiz nesneye bakalım. Önce özneyi bulmamız gerektiğini unutmadan. Küçük kız annesinden elma istiyordu. İstiyordu yüklem. Kim? Küçük kız özne. Ne istiyordu? Elma istiyordu. İşte arkadaşlar belirtisiz nesne özneden sonra bulunmuş oldu. Evet, yardımcı ögelerden arkadaşlar bir diğeri dolaylı tümleçtir. Yani diğer adıyla yer tamlayıcısı. İsmin e, d, den durum eklerini alan ve yüklemin anlamını bütünleyen ve yönelme, kalma, çıkma durumlarından birinde bulunan birinde bulunan tümleç. Dolaylı tümleci bulmak için E D denli sorular soruyoruz. Neye, neyde, neyden, kime, kimde, kimden, nereye, nerede, nereden şeklinde sorular sorulduğunda dolaylı tümleç bulunur sevgili gençler. Bu halıları Isparta'dan almıştık. Almıştık yüklem. Kim? Biz gizli özne. Neyi almıştık? Bu halıları belirtili nesne. Nereden almıştık? Isparta'dan. İşte dolaylı tümlecimiz sevgili arkadaşlar. Ya da diğer adıyla yer tamlayıcımız burada. Evet, yükleme yönelteceğimiz sorular belirleyici olacak. Onun için yüklemi mutlaka doğru belirleyelim gençler.
Zarf tümlecine baktığımızda ise yüklemi durum, neden, zaman, nicelik, yer, yön, soru yönünden tamamlayan ögeleri görüyoruz. Özellikle burada yer yöne çok dikkat edelim. İçeri dışarı, yukarı aşağı, ileri geri, öte beri gibi sözcüklerimiz vardı. Bunlar arkadaşlar zarf tümleci olarak kullanılıyor. Evet, neden, niçin, niye, ne zaman, nasıl, nere, ne kadar sorularını gördük. Yurt dışında olduğu için toplantıya gelemedi. Gelemedi yüklem. Gelemeyen kim? O. Gizli özne. Evet, o neye gelemedi toplantıya? E sorusu, dikkat edin. Bu dolaylı tümleç. Ne için, niçin gelemedi dediğimizde yurt dışında olduğu için zarf tümlecimiz oldu. Çocuklar içeri girdiler. Girdiler yüklem. İçeri giren kim çocuklar? Özne. Bakın nereye girdiler değil, nere girdiler? İçeri. İşte arkadaşlar bu bir zarf tümlecidir. Dikkat etmek gerekir. Bu sözcükler ek aldığında isimleşirler ve başka öge olarak kullanılırlar. Hadi gelin şimdi ona bir bakalım. Yer yön zarfı olan sözcükler. İçeri dışarı, yukarı aşağı, ileri geri, öte beri gibi sözcükler arkadaşlar. Eğer isim çekim eki alıyorlarsa dolaylı tümleç ya da belirtili nesne olmaya dönerler. Elindekileri yukarıya bıraktı. Bıraktı yüklem. Kim o? Gizli özne. Neyi bıraktı? Elindekileri nesne. Belirtili nesne. Nereye bıraktı? Bakın yukarı değil artık. Nereye sorusunun cevabı yukarıya. O zaman dolaylı tümleç oldu. E A halekini aldı gördüğünüz gibi. İçeriği güzelce temizledi. Temizledi yüklem. Kim? O. Nasıl temizledi? Güzelce zarf tümleci. Nereyi temizledi? Bakın i belirtme hali ekini aldı. İçeriği dolayısıyla belirtili nesne oldu. Buna çok dikkat edelim sevgili arkadaşlar. Evet, edat tümleci olarak adlandırılan tümleçler de zarf tümleci olarak kabul edilmektedir. Dolayısıyla edat gördüğümüz yer, yerleri de arkadaşlar yükleme hemen zarf tümleci olarak bağlayacağımızı unutmayalım. Evet, gelelim bir başka kavrama ögelerden sonra cümlede vurgu. Cümlede vurgu nasıl yapılır? Arkadaşlar yüklemi fiil olan cümleler, yani fiil cümlelerinde, eylem cümlelerinde yüklemden önce gelen öge vurgulanır. İsim cümleleri, yani yüklem ek eylem almış bir isimse vurgu nerededir? Vurgu yüklemin üzerindedir. Unutmayın isim cümlelerinde. Yüklem cümlenin başındaysa vurgu yüklemin üzerindedir. Evet, cümlenin başında bir yüklem görüyorsak vurgu yüklemin üzerinde olacak. Soru cümlelerinde vurgu soru anlamı katan sözcükler üzerindedir. Neden, niçin, kime, neye, ne zaman gibi ifadeler arkadaşlar. Ve mı, mi soru eki hangi ögeden sonra gelmişse o öge vurgulanır. Mı, mi ekini gördüğünüzde de buna dikkat edin. Cümlede vurgu için. Evet sevgili gençler, cümlede vurguyu da gördükten sonra gelelim bir başka kavrama, cümle dışı unsurlara. Cümle dışı unsurlar arkadaşlar ünlemler, ünlem niteliği taşıyan seslenmelerdir. Yani bunlar herhangi bir öge olarak değerlendirilmezler. Eyvah, evrakları unuttum dedik. Bakın arkadaşlar, cümle dışı bir unsur kullanmış olduk. Arkadaşlar seslendik. Hepiniz buraya gelin. Ne oldu? Yine cümle dışı bir unsur olarak kullandık. Peki bağlaçlar. Seni aradım. Bir cümle burada. Telefonu açmadın. Burası da diğer cümlemiz. Fakat ifadesi nedir? Arkadaşlar cümle dışı unsurdur. Ara sözler.
Dün gece henüz sen eve gelmemiştin. Yeni aldığım kitabı bitirdim. Bakın buradaki ara söz arkadaşlar herhangi bir ögenin açıklayıcısı olarak kullanılmadığı için cümle dışı unsur olarak gözümüze çarpar. Herhangi bir ögenin açıklayıcısı olmamak ne demek? Öge açıklayıcısı da olabilirdi. Bu saat dedemin hatırası olan bu nesne artık bir teselli vesilesiydi. Arkadaşlar bir teselli vesilesiydi yüklem. Bir teselli vesilesi olan ne? Bu saat özne. Yani dedemin hatırası olan bu nesne. Bakın özne açıklayıcısıyla birlikte verilmiş. Tamam. Açıklayıcısıyla birlikte verilmesi budur. Evet, artık artık da arkadaşlar zarf tümleci oldu. Evet sevgili gençler, gelelim ilk sorumuza. Bu cümlenin öznesi aşağıdaki sözcük gruplarının hangisinden oluşmuştur şeklinde yöneltilmiş sorumuz. Dikkat edin, sözcük gruplarının hangisinden oluşmuştur diyor. Toprakla uğraşanları maddi açıdan desteklemek ülkemizin kalkınmasına önemli ölçüde katkı sağlayacaktır. Arkadaşlar katkı sağlayacaktır yüklem. Katkı sağlayacak olan ne? Toprakla uğraşanları maddi açıdan desteklemek özne. Peki neye katkı sağlayacaktır? Ülkemizin kalkınmasına dolaylı tümleç. Ne kadar ya da nasıl önemli ölçüde zarf tümleci. Önemli ölçüde katkı sağlayacaktır. Öyleyse öznemizi belirledik. Hemen bakalım. Toprakla uğraşanları maddi açıdan desteklemek grubu bir isim fiil ekine bağlandığı için ma, ış, mak hatırlayalım bunları. İsim fiil ekine bağlandığı için özne arkadaşlar isim fiil grubundan oluşmuştur. Öyleyse doğru cevabımız C seçeneğidir diyoruz. Evet, bunları belirlerken sözcük gruplarının özellikle noktalandığı yere dikkat edelim. Bir diğer sorumuz bu cümledeki ögelerin doğru sıralanışı aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir şeklinde yöneltilmiş. Bakalım hemen cümlemize. Modern şehir hayatının gün içerisinde onlarca kişiyle iletişime geçmeyi zorunlu kılan ve kişileri binlerce mesaja maruz bırakan yapısı insana daha önce deneyimlemediği bir uyum sürecini dayatıyor. Evet arkadaşlar, herhangi bir söz grubu olmadığı için yüklemimiz dayatıyor diye aldık. Evet, dayatan ne? Şimdi bakın burada çok dikkatli olun. Modern şehir hayatının gün içerisinde onlarca kişiyle iletişime geçmeyi zorunlu kılan bir fiilimsi grubu oluşturduk. V ile bağladık ve kişileri binlerce mesaja maruz bırakan yapısı. İşte bakın burada arkadaşlar bir sıfat fiil grubu oluştu. Öyleyse bu grup bölünemeyeceği için öznemiz olacak. Buna dikkat ediyoruz. Evet. Modern şehir hayatının gün içerisinde onlarca kişiyle iletişime geçmeyi zorunlu kılan ve kişileri binlerce mesaja maruz bırakan yapısı kime dayatıyor dedik? İnsana.
O zaman kime sorusunun cevabı dolaylı tümleç, yani yer tamlayıcısı. Peki neyi da dayatıyor ifadesini kullandık? Daha önce deneyimlemediği bir uyum süreci. Bakın deneyimlemediği uyum süreci ifadesi yine bir sıfat fiil grubu olarak belirtili nesneyi verdi. Dolayısıyla öge dizilimine baktığımızda özne, dolaylı tümleç yani yer tamlayıcısı, belirtili nesne ve yüklem sıralamasını gördük. Doğru cevabımız D seçeneği oldu sevgili gençler. Evet, bunlara çok dikkat edelim. Söz grupları, fiilimsi grupları bizim için oldukça önemli. Evet, gelelim arkadaşlar bir diğer sorumuza. Bu cümledeki ögelerin doğru sıralanışı aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir diye yöneltildi sorumuz. Hemen bakalım. Kromofor adı verilen pigment molekülleri fotosentez sırasında güneş enerjisine enerjisini tepkime merkezlerine hızla taşıdığından. Bakın burada da bir sıfat fiil grubu var, ayrılmadı. Birazdan geleceğim. Güneş enerjisinin hemen hepsi arada hiç ısı kaybı olmadan kimyasal enerjiye dönüşür. Arkadaşlar dönüşür yüklem. Dönüşen ne? Güneş enerjisinin hemen hepsi. Bakın özne. Peki neye dönüşür? Kimyasal enerjiye dönüşür. Dolaylı tümleç. Nasıl dönüşür? Arada hiç ısı kaybı olmadan dönüşür. Zarf tümleci. Evet. Şimdi başta işaretlediğimiz grup olabilecek dediğimiz şey nedir? Dönüşür. Neden dönüşür? Niçin dönüşür? Kromofor adı verilen pigment molekülleri fotosentez sırasında güneş enerjisini tepkime merkezlerine hızla taşıdığından, taşıdığı için dönüşür. Bakın bu bir sıfat fiil grubudur ve niçin sorusuna cevap vererek ne olmuştur arkadaşlar? Zarf tümleci olmuştur. Öyleyse zarf tümleciyle başlayacağız. Sonra öznemiz gelecek, sonra tekrar zarf tümleci, sonra dolaylı tümlecimiz ya da diğer adıyla yer tamlayıcısı ve yüklem. Seçeneklere baktığımızda E seçeneğinde bunun verildiğini görüyoruz sevgili gençler. Öyleyse ögeleri bulurken önce yüklemi doğru belirleyip sonra söz gruplarını tek tek yükleme sorduğumuz sorularla ayıracağız sevgili arkadaşlar. Aman ha, buna çok dikkat edin. Bir dersimizin sonuna gelmiş olduk. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.